Unit 2. How often?
Ne sıklıkla?
How often do you go snowboarding?
Sen ne sıklıkla kar kayağına gidersin?
I go snowboarding twice a year.
Ben yılda iki kere kar kayağına giderim.
Bir olayın ne sıklıkla gerçekleştiğini sormak için Yani ne sıklıkla soru kalıbını kullanırız.
How often? How often do you play tennis?
Sen ne sıklıkla tenis oynarsın?
How often does Ahmad climb mountains?
Ahmet ne sıklıkla dağlara tırmanır?
How often?
Kalıbıyla soru cümlesi oluştururken genelde geniş zaman yapısı kullanılır. Soru cümlesi oluştururken şu sıralamayı kullanırız.
How often?
Artı, Artı, özne, artı, fiil.
Do, does. How often do they go hiking? How often does Shima play volleyball?
How often do you climb mountains?
Sen ne sıklıkla dağlara tırmanırsın?
I climb mountains every spring.
Ben her bahar dağlara tırmanırım.
How often does your cousin swim here?
Senin kuzenin ne sıklıkla burada yüzer?
He never swims here.
O burada asla yüzmez.
www.fanienglish.com.
Repeat, please. How often do you go trekking?
Sen ne sıklıkla dağ yürüyüşüne gidersin?
I go trekking every summer.
Ben her yaz dağ yürüyüşüne giderim.
How often does your mother help poor people?
Senin annen ne sıklıkla fakir insanlara yardım eder?
She always helps them.
O onlara her zaman yardım eder.
How often does he hit the ball?
O ne sıklıkla topa vurur?
He always hits the ball.
O her zaman topa vurur.
How often do you do exercise?
Sen ne sıklıkla alıştırma yaparsın?
I do exercise every day.
Ben her gün alıştırma yaparım.